ARTVİN'DE ARDANUÇ BELEDİYESİ HİZMET BİNASI'NIN AÇILIŞINI YAPMAYA GİDEN CHP LİDERİ KEMAL KILIÇDAROĞLU'NUN KONVOYU BİR ÇATIŞMANIN ORTASINDA KALDI. KILIÇDAROĞLU'NUN KONVOYUNA SALDIRI OLACAĞI DUYUMU ÜZERİNE YOL ÜZERİNDEN TEDBİR ALAN GÜVENLİK GÜÇLERİNE YANIKLI KÖYÜ YAKINLARINDA SALDIRI GERÇEKLEŞTİ. BUNUN ÜZERİNE ÇATIŞMA ÇIKTI. KONVOYUN GERİ DÖNDÜĞÜ SIRADA İSE MEYDANCIK İLÇESİ YAKINLARINDA YENİ BİR ÇATIŞMA DAHA YAŞANDI. SALDIRIDA CHP GENEL BAŞKANI KILIÇDAROĞLU VE KONVOYDA BULUNAN SİVİLLERDEN ZARAR GÖREN OLMADI. BAŞINDAN VURULARAK AĞIR YARALANAN BİR JANDARMA ER ŞEHİT OLDU. İKİ GÜVENLİK GÖREVLİSİ İSE HAFİF YARALANDI. CNN Türk yayınına bağlanan Kemal Kılıçdaroğlu, "Şu anda benim açımdan bir sorun yok. Çatışma bölgesinden güvenlik güçleri çıkardı. Karayolları binasındayım. Gerekli güvenlik önlemleri alındı. Çatışmanın olduğu alanda olumsuz bir tablo yaşadık. Süratle tedbir alıp beni oradan çıkardılar. Umarım güvenlik güçlerimiz açısından da bir can kaybı yaşanmaz. Olumsuz bir şey olmaz" dedi. İçişleri Bakanı Efkan Ala, konvoyu korumakla görevli jandarma aracına ateş açıldığını, bir jandarma erin başından vurularak ağır yaralandığını, iki astsubayın da hafif yaralandığını söyledi. Ala saldırı için kesin olarak PKK, böyle bir şey olunca hemen operasyon başladı, dedi. CNN Türk Ankara muhabiri Ünal Kaya'nın aktardığı bilgiye göre de daha önce Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP'li yöneticiler suikast girişimleri olabileceği konusunda uyarılarda bulunmuştu. Kılıçdaroğlu'nun korumalarının sayısı bunun üzerine arttırılmıştı. Konvoyda özel harekatçı timler de bulunuyordu. Ateş açılması üzerine özel harekatçılar Kılıçdaroğlu'nun aracını sarıp güvenlik sağladılar. Saldırganlara ateşle karşılık verdiler. Bir süre susan silahlar daha sonra yeniden ateş açıldı. Habertürk'e konuşan CHP lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini aradığını söyledi.
Avrupa Birliği bu konuda tümüyle sessizliğini korumuş.
CHP lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmiş olsun dileklerini ilettiler.
Hem Suriye konusunda hem mülteciler
Ben de teşekkürlerimi sundum.
Buradan bir kez daha
Kendi açımdan bir sorun olmadığını dile getirdim. Erdoğan da bir helikopterin geleceğini, beni güvenli bir yere götüreceklerini söylediler. Bu nazik davranışlarından dolayı teşekkürlerimi sundum.
gereken her şey Türkiye.